Yaz geldi, Dubai çikolatası yapıyoruz arkadaşlar.
Başlatsın mı? Alttan mı kırsak?
Şöyle mi yap? Ama arkadaşlar buradan çim gözüküyor. Çat.
Şimdi lütfen ellerini
Bir dakika, gözüküyor mu? Ha, gözüküyor, pardon.
Çık artık.
Ah.
Çıkmadım hala. Aa, bu ne?
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bir dakika.
Hiç güzel olmadı arkadaşlar.
Kırdık Dubai çikolatası. Wow. Arkadaşlar bizimki çok kötü oldu. Bir dakika.
Diğerlerinde çok güzel oluyordu. Bunda niye kötü oluyor?
Ama çok Beliz çok fazla su koydu da o yüzden. Neyse, evet arkadaşlar, yapamamış ol yapamam yapamamış olabiliriz ama gene de bir Dubai çikolatası topu var.
Normal çikolata yapalım.
S M R. Herkes sessiz olsun. Beliz dur.
Ne mahvettim.
Evet arkadaşlar, bu kadardı.